Saç ektirecek insanın öncelikle kişinin e, kliniği çok iyi araştırması lazım. Doğru yer, doğru zaman ve doğru e, süreçte bu işlemi yaptırması lazım. Öncelikle kliniği araştırdıktan sonra uzman kadroyu tanıması lazım. Aklında anlamlı ya da anlamsız bütün soruları sorması lazım ve saçıyla ilgili bütün detaylı bilgileri alıp canlı örnek görmesi gerekiyor. Bu işlem öncesinde dikkat etmesi gerekenler, yani kişi saç ekimine karar verdi. Tamam, ben artık bu işleme karar verdim ve yaptırmak istiyorum. Yaptırırken bu kriterleri göz önünde bulundurması lazım. Asla saç ekimini fiyatla değerlendirmemesi lazım. Çünkü bu işlem artık saç ekildikten sonra kişinin ömür boyu kullanacağı bir saçı olacağı için görüntüsü çok önemli. Bu işlem öncesinde yine kişi tamam artık ben şu klinikte saç ektiriyorum dedikten sonra işlem öncesinde bir hafta önceden kesinlikle alkol kullanmıyor. Aspirin, gripin tarzı ilaçlar kullanmıyor. Yanında gelirken muhakkak spor bir şapka, önden düğmeli bir gömlek ya da bir eşofman takımı, yanında bir terlik, üç saatlik bir açlıkla geliyor ve duşunu almış olarak kliniğe geliliyor. Kliniğe geldikten sonra önce kan tetkikleri yapılıyor. Kan tetkiklerinde herhangi bir sıkıntı yoksa operasyon zaten yedi sekiz saatlik bir süreçte başlıyor ve bitiyor. Sonrasında nelere dikkat edecek? Sonrasında ortalama on gün dikkat etmesi gereken bazı kurallar var. Kıyafet giyip çıkartırken dikkat ediyor. Kesinlikle ekilen bölgelere sürttürmüyor. Yine tozlu ortamda, yağmurlu ortamda ya da kızgın güneşin altında dolaşacaksa ilk on gün e, kasket tarzında bir şapka, ekilen bölgelerin üzerine, ekilen köklerin üzerine tam değmeyecek şekilde bir şapka kullanıyor. İlk üç gün muhakkak istirahatini öneriyoruz. Sırt üstü yatıyor, alın bölgesine bol buz uyguluyor ve bol su tüketiyor. Nedeni ise kişiye işlem esnasında verilen sıvının kişiyi ter ve idrar yoluyla terk etmesi için. Ha, e, illa kişinin izni yok. Ertesi gün çalışması gerekmek durumunda tabii ki çalışabilir. E, zorunlu üç gün istirahat önermiyoruz. Fırsatı var ise üç gün istirahati uygundur. Yine on gün boyunca yatarken kendisine şişme yastık veriliyor. O şişme yastıkta yatıyor. Yani ekilen bölgeler yastığa değmeyecek şekilde. Kişi işlemden sonra on gün boyunca spor kesinlikle yapmıyor. Bir hafta boyunca kesinlikle kahve, kola tarzında içecekler ya da alkol tarzında asitli içecekler kesinlikle içmiyor. Saç ekimi özel bir bakım gerektirmeyen bir işlemdir. Sadece sıkıntılı olan süreç on gündür. on gün içerisinde kişiler bazı şeylere dikkat etmesi gerekir. on günden sonra rutin günlük hayatlarına çok rahatlıkla dönebilirler. Hiçbir şeye dikkat etmeleri gerekmiyor. Ortalama ekilen saçlar da iki ay sonra çıkmaya başlıyor. altı ayda istedikleri görünüme kavuşuyor.
E, bu süreç içerisinde hiçbir özel bakım gerekmiyor. İstedikleri şampuanı kullanabilirler, istedikleri gibi saçlarını tarayabilirler, istedikleri sporu yapabilirler, istedikleri gibi yatabilirler. E, normal kendi saçlarına davrandıkları gibi ekilen ve uzayan saçlarına da davranabilirler.